Amerika kıyılarına getirilen ilk Afrikalı köleler yeni doğmakta olan bir ulusun tarihinde zifiri karanlık bir dönemin başlangıcını işaret ediyordu. Transatlantik köle ticareti on beşinci yüzyılın alacakaranlığında doğmuş korkunç bir girişimdi. Bu ticaret tahminen on iki buçuk milyon ruhun anavatanlarından kopartılarak bilinmezliğin uçurumuna fırlatılmasına tanıklık etti. Bunlardan yaklaşık on milyon yedi yüz bini ruhları hırpalanmış ama ölmemiş bir şekilde Atlantik boyunca süren korkunç bir yolculuğa katlandılar. Bildikleri her şeyden mahrum bırakılan bu insanlar gelecek nesiller boyunca Amerikan ekonomisinin temelini oluşturacaklardı. Kader yılı bin altı yüz on dokuzda sayıları yirmi civarında olan kayıtlara geçmiş ilk Afrikalı köleler bir Hollanda gemisiyle Virginia'ya ulaştı. Bu olay tarihin akışındaki ilk dalgalanmaydı ve Amerikan kolonilerini kasıp kavuracak olan sistematik bir köleleştirme seline dönüşecekti. Avrupalı sömürgeciler yeni dünyanın bereketli topraklarına ayak bastıklarında tarımsal zenginlik için sunulmuş sınırsız potansiyeli çabucak fark ettiler. Ancak toprak ne kadar bereketli olursa olsun cömertliğini ortaya koyacak bir işçi ordusuna ihtiyaç duyuyordu. İlk başta Avrupa'dan gelen sözleşmeli köleler hizmete alındı. Ancak doyumsuz kâr açlığı kısa süre sonra Amerikalı şeytanları Afrikalı kölelerin tükenmez kuyusunu aramaya yöneltti. Virginia Genel Meclisi bin yedi yüz beş yılında tüm kölelerin ebedi hizmetkarlık altında tutulacağını ilan eden karanlık bir kararı tarihin sayfalarına kazıdı. Böylece ucuz iş gücüne duyulan ve giderek artan susuzluğa yanıt olarak menkul köleliğin iğrenç şekilde uygulanması kanunlaştırıldı. Eli Whitney'in bin yedi yüz doksan üçte pamuk çırçırını icat etmesi pamuk endüstrisinde büyük bir devrimin fitilini ateşleyerek onu bir altın madenine dönüştürdü. bin yedi yüz yılında sadece Güney Carolina'da yedi bin olan köle nüfusu tekstil fabrikalarının doymak bilmeyen pamuk talebi üzerine bin yedi yüz doksan yılında yüz yirmi binin üzerine çıktı. Bu köle çiftliklerindeki yaşam şafağın ilk ışıklarından gecenin karanlığına kadar her an gelebilecek şiddet korkusuyla süren bir kabus gibiydi. Çiftliklerde yetiştirilen ürünler bölgelere göre değişmekle birlikte en yaygın olanları pamuk, tütün ve şeker kamışıydı. Köle çiftliklerinin Amerikan ekonomisi üzerindeki etkisi devasa boyutlardaydı. Güney Amerika'daki kölelerin fiyat değeri üç milyar dolar olarak hesaplanıyordu ki bu rakam bugünün değeriyle yaklaşık yetmiş beş milyar dolara denk geliyor. Köleler tarafından yetiştirilen ürünler tüm Amerika ihracatının yarısından fazlasını oluşturuyordu ve İngiltere'deki tekstil fabrikalarının varlığı köleler tarafından toplanan pamuğa dayanıyordu. Köleliğe olan bu derin ekonomik bağlılık köleliğin kaldırılmasını son derece tartışmalı bir konu haline getirmiş ve nihayetinde bin sekiz yüz altmış birdeki Amerikan İç Savaşı'nın ateşini körüklemişti.
Kölelerin yaşam koşulları bir türlü uyanılamayan kabus gibiydi. Aileler genellikle küçücük yıkık dökük kulübelere tıkıştırılıyordu. Mahremiyet unutulmuş bir hayaldi ve yetersiz eşyalar kaba ahşap ranzalardan ve birkaç pişirme aletinden oluşuyordu. Tarlalarda çalışmak için çok küçük olan çocuklara ayakkabı, çorap, ceket ya da pantolon gibi temel ihtiyaçlar bile verilmiyordu. Yiyecek çok azdı ve kalitesi de berbattı. Köleler mısır unu, domuz yağı ve pekmezden oluşan bir diyetle hayatta kalıyorlardı. Bu yiyecekler de en az hayatları kadar bozuktu. Her kölenin aylık istihkakı bir kilo mısır, bir kilo domuz eti, bir kilo patates ve yiyecekler için kullanılan yetersiz miktarda tuzdu. Pamuk plantasyonlarındaki kölelerden her gün iki yüz kilo pamuk toplamaları bekleniyordu ve bu görev parmaklarını kanlar içinde bırakıyor, vücutlarını acımasız bir şekilde yoruyordu. Bu doyumsuz kotaları karşılayamamak, kırbaçlanma, dayak ve hatta bazen sakatlama gibi acımasız cezaları beraberinde getiriyordu. Bu şiddet en küçük çocukları bile esirgemiyordu. üç ya da dört yaşındaki çocuklar tarla işçileri için su taşıyıcıları olarak çalıştırılıyorlardı. Kölelik karşıtı Moses Roper bin sekiz yüz elli ikide yaşadığı üzücü deneyimleri yazdığı kitabında şöyle demişti. Gözetmenin annemi doğum sancısı çekerken sık sık dövdüğünü gördüm ve annem doğum yapar yapmaz onu işe dönmeye zorlamışlardı. Köleler için tıbbi bakım neredeyse hiç yoktu. Onlar birer insan olarak değil, harcanabilir mallar olarak görülüyorlardı. Kolera, dizanteri ve zatürre gibi hastalıklar köle mahallelerini kasıp kavuruyor ve sayısız canlar alıyordu. Bu temel tıbbi bakım eksikliği köleler arasındaki şaşırtıcı ölüm oranlarına büyük katkıda bulundu. bin sekiz yüz elli yılına gelindiğinde bir kölenin ortalama yaşam süresi sadece yirmi altı buçuk yıldı ve bazı plantasyonlarda bebek ölüm oranları yüzde elliye kadar çıkıyordu. Köleliğin psikolojik etkisi buna katlanmak zorunda kalanların ruhlarında iltihaplanan kapanmaz bir yaraydı. Beyaz köle sahipleri tarafından köleleştirilmiş kadınlara uygulanan kötü muameleler de oldukça yaygındı. Sahibi tarafından defalarca istismara maruz kalan Kelya sonunda bin sekiz yüz elli beş yılında kendisini savunmak için sahibini öldürmüş. Ancak bu çaresiz eylemi nedeniyle idam edilmişti. bin yedi yüz beş Virginia Köle Yasası acımasız bir kesinlik içinde tüm zenci, melez ve kızılderili kölelerin mülk olarak kabul edileceğini ve alınıp satılabileceğini ilan ediyordu. İç savaşın arifesinde yaklaşık dört milyon kişi köleliğin demir pençesine hapsolmuştu ve bu rakam ülke nüfusunun yüzde on üçüne tekabül ediyordu. Amerika'nın verimli tarım bölgelerinde sığırlar gibi yoğunlaşan bu insanlar plantasyon sisteminin bel kemiğini oluşturdular. Kölelik sadece bir emek sistemi değildi, ülkenin en büyük finansal varlığıydı ve Amerika'daki tüm fabrikaların toplamından daha değerliydi. Nasırlı ve kırık eller tarafından toplanan pamuk kuzeydeki tekstil fabrikalarına gönderiliyor ve burada kumaşa dönüştürülerek ulusları giydiren bir ticareti körüklüyordu.
Bu gelirler ülkenin batıya doğru genişlemesini finanse etti, gelişmekte olan şehirlerini besledi ve Amerikan yüzyılını tanımlayacak endüstrileri inşa etti. Bu ticaretten elde edilen gelirler Amerika'nın ticaretini daha da genişletecek olan demir yolları ve kanallar da dahil olmak üzere geniş ulaşım ağlarının inşasını finanse etmeye yardımcı oldu. Köle emeğinin karanlık ekonomisi yalnızca tarım sektörüyle sınırlı kalmadı. Köleleştirilen insanlar demir fabrikalarından madenlere, kereste fabrikalarından tersanelere kadar birçok sektörde çalıştırıldı. Charleston ve New Orleans gibi şehirlerde liman işçisi, inşaat işçisi ve ev hizmetlisi olarak çalıştırıldılar ve çabaları şehir ekonomisinin işleyişindeki ayrılmaz bir parça oldu. Köle emeğinden elde edilen kar muazzam bir siyasi ve ekonomik güce sahip olan zengin bir plantasyon sahipleri sınıfı yarattı. Slavokrasi ya da plantokrasi olarak bilinen bu adamlar Güney toplumuna ve siyasetine hakim olmuş, gümrük tarifeleri, bankacılık ve batıya doğru genişleme gibi konularda ulusal politikaları şekillendirmek için nüfuzlarını kullanmışlardı. Kölelik kurumu muazzam karlar getirip ulusun dünya çapında öne çıkmasını sağlarken aynı zamanda sonunda iç savaşa yol açacak olan bölgesel bölünme ve çatışmaların tohumlarını da ekti. Abraham Lincoln'un o büyük çatışmanın son günlerinde yaptığı açılış konuşmasında söylediği gibi, bu tehlikeli savaş belasının bir an önce ortadan kalkmasını içtenlikle umuyor, hararetle dua ediyorum. Yine de eğer Tanrı isterse bu savaş bir kölenin iki yüz elli yıllık karşılıksız emeğinin biriktirdiği tüm servetimizi batırana kadar devam edecektir. Eğer cehennem gemilerde yaratılsaydı bu cehennemi barındıracak olan gemiler şüphesiz ki Atlantik ticaretinin köle gemileri olurdu. Konfor, keşif ve ticaret için inşa edilen gemilerin aksine bu gemiler insanları özgürlükten zorunlu kölelik hayatına taşıyan iğrenç bir görev üzere titizlikle tasarlanmışlardı. Bu gemiler insanoğlunun tarifsiz zulüm kapasitesini somutlaştıran sapkın bir yaratıcılığın başyapıtlarıydı. İşi güzel ve işlevsel mekanlar tasarlamak değil de insanların çektiği acıları en üst düzeye çıkartmak olan bir mimar olduğunuzu düşünün. İşte bu köle gemilerini tasarlayan gemi ustalarının görevi tam olarak buydu. Vizyonları gemilerin ahşap bağırsaklarına fiziğin izin verdiği kadar çok insan bedeni tıkıştırmaktı. Bu gemilerin güverteleri ayakta durmaktan ziyade sürekli batıp çıkmak üzere tasarlanmış, genellikle bir buçuk metreden daha yüksek olmayan alçak tavanlı odalardan oluşuyordu. Kelepçeler, prangalar ve zincirler ise tasarımın ayrılmaz bir parçasıydı. Köle taşıma amacının ürpertici ve kalıcı bir kanıtı olarak gemi iskeletinin kendisine kalıplanmış kelepçe yuvaları vardı. Gemilerin yan taraflarına bazen hava delikleri açılıyordu. Ancak bunlar ne yazık ki oldukça yetersizdi ve güvertenin altındaki yoğun ve boğucu atmosfere çare olmuyordu.
Burada nefes almak yaşamak değil, zar zor hayatta kalmak demekti. Gemiler karmaşık labirentlerden oluşuyordu ve herhangi bir isyan girişimini engellemek veya isyana teşebbüsü kırmak için tasarlanmışlardı. Bu uzun yolculuk rüzgara ve kaptanın becerisine bağlı olarak üç haftadan üç acı dolu aya kadar sürebiliyordu. Ayrıca köleler yolculuk sırasında güverteye çıkartılıp kırbaç ve davul sesleri eşliğinde dans etmeye zorlanırlardı. Rutin haline getirilmiş bu zoraki dans zulmü mal olarak görülen kölelerin egzersiz yapması ve köle pazarı için sağlıklı kalmalarını hedefliyordu. Güvertenin altındaki barınaklar sadece birer oda değil, insan ruhunu ezerek uyuşturmak için tasarlanmış korkunç yerlerdi. Karanlığın sürekli eşlik ettiği ve havanın umutsuzlukla yoğunlaştığı bir yer hayal edin ki her nefes boğulmanın kaçınılmazlığına karşı isyan eylemi gibi hissettirsin. İşte burası köle gemilerinin yeraltı dünyasıydı. Bu odalar gün batımının şiirselliğinden ve yukarıdaki deniz manzarasından çok uzak bir cehennemi andırıyordu. İngiliz kölelik karşıtı liderlerden Thomas Clarkson tarafından bin yedi yüz seksen sekiz yılında yayınlanan meşhur Brooks gemi diyagramı bu insan paketleme sisteminin acımasız verimliliğini gözler önüne seriyordu. Tüm bunlar bir yana gemideki insanların ruhlarını kemiren şey fiziksel rahatsızlıktan çok daha fazlasıydı. Uygun sağlık koşullarının yokluğunda hastalık ve umutsuzluk üreten mide bulandırıcı koşullar söz konusuydu. İnsan atıkları, ter ve çürümenin pis kokusu bir araya gelerek havada asılı kalan zehirli bir kokteyl oluşturuyordu. Dizanteri, çiçek hastalığı gibi hastalıklar güvertede kötü ruh gibi dolaşıyor ve ayrım gözetmeksizin acımasızca canlar alıyordu. Gergin ve gevrek bir parşömen kağıdı düşünün. Mürekkep kutusu tüy kalemin darbeleriyle dolu ve tarif edilemeyecek kadar büyük bir insanlık suçu kanunlara uydurulmaya çalışılıyor. Tüm bunlar köle ticaretinin kaotik kötülüğüne bir nebze olsun düzen getirmeye çalışan insanların yazmaya uğraştığı saçma sapan yasa ve yönetmelikler. Ah şu mürekkebi israf eden aşağılık beşeri kanunlar. <clears throat> Neyse. Bu sözde yasal çerçeveler ister İngiliz parlamento yasalarından isterse sömürge fermanlarından kaynaklansın. Sonuç olarak illegali etikle, sayıları hayatlarla ve ahlakı insanlığın açık yaralarıyla karıştıran bir lisanı andırıyorlar. Örneğin bin dokuz yüz seksen sekiz tarihli meşhur İngiliz Dolben yasasını ele alalım. Adını Sir William Dolben'den alan bu yasa köle gemilerindeki koşulları belirlemeyi amaçlıyordu. Bu yüzden hapishanelere kaç erkek, kaç kadın, kaç çocuk doldurulabilir bunu kanunlaştırıyordu. Bu dehşetin parametrelere sığdırıldığı aleni bir küfür yasasından başka bir şey değildi.
Sözde yasa bir geminin üç tonluk ağırlığına oranla en fazla beş köle taşıyabileceğini belirtiyor ve temelde onursuz olan koşullara bir saygınlık cilası eklemeye çalışıyordu. Yasalara uygunluk sadece bir formalite ve gemiler yola çıkmadan önce defterde işaretlenen bir kutucuktu. Direnme cüreti gösterenler yasal jargonla değil demir prangaların ve tahta sopaların kaba retoriğiyle karşılaştı. Düzenleme iddiasındaki uyduruk yasalar çoğu zaman bu acımasız sefalet çarkının dişlileri olarak görev yapmıştı. Amerika kıtasının uçsuz bucaksız coğrafyasında insanlığın en tüyler ürpertici eğilimlerinin kök saldığı unutulmaz bir koru yatmaktaydı. Bu sinsi bir pazarın kaprislerine göre koreografilenmiş sapkın ve sistematik zulmün korkunç dansıydı. bin sekiz yüz sekizde yürürlüğe giren yasa Afrika'dan köle ithal etmeyi yasa dışı hale getirse de köle iş gücüne olan talep asla dinmiyordu. İnsanlığa zulmetme konusunda açlığı dinmeyen Amerikalılar köle ithalatını yasaklayan kanuna karşı mevcut köleleştirilmiş nüfus sayılarını artırmaya odaklanmışlardı. Amerika'daki en büyük köle nüfuslarından birine sahip olan Virginia bölgesi kısa süre içinde köle üretme eyaleti gibi hastalıklı bir lakap kazandı. Virginia'daki kötü şöhretli Lumpkin hapishanesini yöneten Robert Lumpkin sadece sayısız ruhun satışını denetlemekle kalmıyor, aynı zamanda onlara zorla üreme uygulamasını dayatıyordu. Şeytanın kaçtığı arazi olarak anılan hapishanesi köle yetiştiriciliğinin doğasında bulunan zoraki eşleştirmeler ve aileleri ayırmak da dahil olmak üzere anlatılmamış birçok acıya tanıklık etti. İlginçtir ki köle yetiştiriciliği kamusal söylemde nadiren tartışılırdı. Herkesin varlığını bildiği ama çok az kişinin yüksek sesle dile getirmeye cesaret edebildiği bir hayalet gibiydi. Gazetelerde damızlık kadın ya da seks kölesi satan ilanlar nadir değildi. En güçlü Afrikalı erkekler ile en doğurgan kadınların kendi istekleri dışında eşleştirildiği damızlık çiftliklerine dair çok sayıda anekdot vardır. Bu çiftliklerdeki genç kadınlar erken ve sık çocuk doğurmaları için sistematik şiddete maruz bırakılıyorlardı. Babalar, erkek kardeşler ve kocalar sevdikleri kadınları korumakta güçsüz kaldılar. Çok az dönem pamuğun Amerika'da hüküm sürdüğü çağa kadar keskin ve dönüştürücü olmuştur. on dokuzuncu yüzyıla girerken şimdilerde gözümüze mütevazi görünen bu ürün inanılmaz bir yükselişe geçerek hem refahla dolu hem de hüzünle kaplı yollar örmüştü. Wall Street devlerinden çok önce Güney Amerika topraklarının lordları tarlalarında kök salmış pamuk zenginliğinden doğan bir güvenle yürüyorlardı. Sanayi devrimi on sekizinci yüzyılın sonlarında kükreyerek hayata geçti ve ham pamuğa karşı doymak bilmeyen bir iştah başladı. Gerçekten de bin sekiz yüz otuzlara gelindiğinde pamuk ihracatı tüm Amerikan ihracatının neredeyse üçte ikisini oluşturuyordu.
Ancak pamuk ekonomisi tüm ekonomik hakimiyetine rağmen Amerikan tarihinin en karanlık köşelerinden biriyle ayrılmaz bir şekilde bağlantılıydı. Pamuğun karlılığı en çok da köle emeğinin acımasız verimliliğine dayanıyordu. Ekiciler arazilerini genişlettikçe kölelere olan talep de hızla arttı. bin sekiz yüz altmış yılına gelindiğinde Amerika'da çoğu pamuk tarlalarında çalışan yaklaşık dört milyon köle vardı. Bu ekonomiye dahil olanlar sadece büyük tarla sahipleri değildi. New York'taki bankerler ve Liverpool'daki tekstil fabrikalarının sahipleri de Güney Amerika'daki pamuk plantasyonlarında pay sahibiydi. Ancak pamuk kral olsa da temelleri sömürü ve adaletsizlik üzerine inşa edilmişti ve oldukça kırılgan bir tahtta oturan hükümdarı andırıyordu. Ahlaki, siyasi ve ekonomik faktörlerle beslenen değişim rüzgarları çok geçmeden pamuğun saltanatına meydan okuyacaktı. bin sekiz yüzlerin ortalarındaki manolya kokulu güney esintileri çiçek kokularından daha fazlasını taşıyordu. Rüzgarlar köleleştirilenlerin direncini kanıtlayan ve okyanusları aşan melodiler ve hikayeler yüklenmişti. Köleleştirilmiş Afrikalılar zorla tutuldukları sade kulübelerin ve pamuk tarlalarının ortasında sömürgeciliğin lanetli kültür mozaiğini oluşturdular. Pamuk plantasyonlarında geçen on yıllar boyunca çeşitli Afrika kabilelerinin birbirleriyle karışması benzersiz dil lehçeleri yaratmıştı. Tüm bunların yanında din de bir sığınak görevi görmüştü. Köleleştirilen Afrikalılara tanıtılan Hristiyanlık zorunlu olsa da benimsendi ve onların çileli anlatılarına uyacak duygusallıkta yeniden şekillendirildi. İnançlar, ritüeller ve anlatılardan oluşan karmaşık dokusuyla din, köle sahipleri ve köleler için zıt roller oynayarak kölelik deneyiminin dokusuna işlemişti. Tahrif edilmiş İncil'i daha da tahrif ederek kendilerine gerekçeler uyduran köle sahipleri, Efesliler bölümünün beşinci ve altıncı bablarında geçen köleler, dünyevi efendilerinize saygı ve korkuyla itaat edin pasajlarını zorla alıkoydukları köleler üzerine yorumluyorlardı. İncil onlar için sadece ruhani bir rehber değil, işledikleri suçlara karşılık ilahi bir onay niteliği taşıyordu. Kölelik kurumunu kutsal doğruluk fırçasıyla boyayan bir metin olarak İncil'in bu pasajlarına adeta azı dişleriyle tutunmuşlardı. Seçkinler teolojik gerekçeler üzerinde düşünerek işledikleri cürümleri aklamaya çalışırken köleleştirilenlerin mahallesi Hristiyanlığın derinliklerinde farklı bir renge bürünüyordu. Afrika geleneklerinin Hristiyan inancıyla kaynaşması canlı, duygulu ve derin bir dini deneyim yarattı. Plantasyonların etrafında ay ışığıyla yıkanan ormanlar kölelerin teselli ve güç için rehberlik aramak üzere toplandıkları gizli katedraller haline geldi. Amerika'daki kölelerin durumu ile Mısır'daki İsrailoğulları arasında paralellikler kurdular.
Kendilerine vaat edilen özgürlük topraklarına ulaşmakla müjdelenen modern zamanların Musa'ları olarak konumlandırdılar. Nehir kenarlarında sessiz törenlerle gerçekleştirilen vaftiz eylemleri aynı zamanda esaretin travmalarından arınmanın sembolü haline geldi. Afrika tanrılarının hikayeleri zengin bir folklor dokusu oluşturmak için Hristiyan hikayeleriyle sorunsuz bir şekilde harmanlandı. Nesiller boyunca aktarılan bu hikayeler maruz bırakıldıkları insani erozyona karşı sessiz bir meydan okuma olarak hizmet etti. Acımasız güneşin altında çalışan sayısız ruhu düşünürken onların mücadelelerini, umutlarını ve gelecek nesiller için sağladıkları ilerlemeyi hatırlayalım. Onların anısına herkes için anlayış, merhamet ve özgürlük üzerine kurulu bir dünya yaratmak için çabalayalım. Bu karanlık dönemi düşünürken geçmişten ders almaya ve yaptığımız her işte adalet için çabalamaya söz vererek onların anılarını onurlandırıyoruz. Bu yolculukta bana katıldığınız için teşekkürler. Tekrar görüşünceye dek merakla kalın, bilgi sahibi olun ve adalet arayışınızdan asla vazgeçmeyin.